Herkese merhabalar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi saatlerimiz akşam yediyi gösteriyor. Şunu kapatayım. Bu saatlerde video açtım çünkü neden? Başlıktan da anlaşıldığı gibi memleketimden ailem geliyor doğum için. Ailem dediğim anneannem ve dedem geliyorlar. Şimdi bütün gün ben temizlik yaptım. Bir kısmını dün eşimle birlikte yapmıştık ama birçoğu da kaldı. Sonuçta o da yorgun. Yani sadece hamileyim diye bana yardım edecek diye bir şey yok. O da yorgun. Nöbetten çıkmıştı. Dün elinden geldiğince yardım etti. Bugün de ben geri kalanını yaptım. Duşa girdim. Temizlik yaparken çekmedim. Çünkü daha yeni temizlik videosu koymuştum. O yüzden onları çekmedim. Sonra dinlendim, yattım falan. Zaman geçmiyor. Çünkü Çanakkale ile Bartın arası bayağı bir mesafe. Onlar sabah dokuzda çıktılar. Akşam dokuz buçuk on gibi buraya varacaklar ve saat şu an yedi. Gündüz yemek yapsam tamamen artık bayatlayacak. Saçlarımı kuruttum ve hemen şu Elidor'un saç bakım yağını kullanıyorum. Bunu senelerden beri kullanıyorum. Yani lise zamanımdan beri kullanıyorum. Ve gayet memnunum. Ben de elektriklenmeyi falan önlüyor. Uzun sürede etkisini görüyorum açıkçası. Birazcık sohbet edelim sizlerle. Şimdi ne yapacağız? Bu saç ve cilt bakımımı bitirdikten sonra menü hazırlayacağım. Yemek hazırlayacağım. Yorgun olduğum için ekstradan <laughs> kendimi yormayacak bir şekilde ama ailemi de tabii ki de aç bırakmayacak bir şekilde güzel bir menü çıkartmaya çalışacağım inşallah. Çünkü bazen ağrı giriyor, sancı giriyor ve yapacağım işler gerçekten kalıyor. Yüzümü temizlemiştim. Yüz maskemi duştayken yapıyorum. Şurada hatta malzemeler bayağı bir var. Bu arada bana kargo geldi. Şöyle Skin Sensual, bilmiyorum. İsmini bırakırım, Instagram adresini bırakırım, maillerini bir şekilde bırakırım artık neyi varsa. Ben de zaten uzun zamandan beri yüz nemlendirici ürün arıyordum. Bu da üstüne gerçekten ilaç gibi oldu. Şu şekilde çok tatlı bir şey var, şişesi var. Nemlendirici serum olarak geçiyor. Tüm ciltler için uygunmuş. Şimdi ben de hazır yüzüm temizken, şöyle gözenekleri, gözenekleri açıkken maskemizin üstüne şöyle güzelce bir nemlendirelim. Daha çok kuru ciltler için. Şöyle çok tatlı.
Evet, hemen çabucak emiliyor ve yapış yapış hissi asla yok. Bunu bir önceki videoda gösterecektim aslında ama unuttum. Ve araya bir ürün falan tanıtımı falan girmesin dedim. Çünkü bebişimin kıyafetleri yıkandı, alakası yoktu. Bu şekilde bakın, zaten kameram çok iyi değil, telefondan çekiyorum ama anında sürdüğünüz gibi hem parlaklık veriyor hem de çok güzel bir şekilde nemlendiriyor. Buradan da teşekkür ederim. Şimdi mutfağa geçeceğiz. İlk önce tatlı yapacağım. Bir menü belirlemedim. Bu arada gerçekten telefonun hafızası ile yine ben sorun yaşıyorum. Hep böyle cümlelerim kesiliyor ve kamera kapanıyor. Eğer e, menüyü hazırlarken de sorun yaşarsam artık en son yaptıklarımı gösteririm. Öyle göstermek isterim en azından. Çünkü uzun aşama çektiğimde gerçekten telefonun hafızası almıyor. Her şeyi silsem bile bunun çözümü ne bilmiyorum. Ben artık sinir olmaya başladım. Bu şekilde sizlere de açıklama getirmek istiyorum. Böyle menüyü hazırlarken de pat pat diye ikide bir de kesilirse artık her şeyi yaptıktan sonra sizlere göstermek istiyorum. Zaten bu videoyu yarın da devam edeceğim. Belki ailelerimizle de birlikte vakit geçiririz. O yüzden varsın yoksun menüyü de birlikte hazırlamayalım diyelim. Anlayışınız için teşekkür ederim. Hemen hazırlığa başlıyorum çünkü bir, bir buçuk saat kaldı onların gelmesine. Biz de oğluşla <laughs> anca yaparız. Öyle. Görüşürüz o zaman. Tatlı olarak ne yaptığımı söyledim bilmiyorum ama kadayıflı muhallebi yapacağım. Şimdi bu artık kıvam almaya başladı. Kaynamaya da başladı. Birazcık daha kaynasın ve kıvam almasını bekleyeceğim. İçine şekerli vanilin ve krem şanti ekleyip tatlımızı e, dolaba koyup bekleteceğim.
Artık yavaş yavaş böyle yapıyorum. <laughs> Kendimi çok yormadan. Tatlılarımızı hazır güveçe döktüm tamamen şöyle. En son hepsini tekrardan gösteririm. Yemeğim için soğan doğradım. O hazır. E, pilavım için nohutum burada çıktı. Ve e, patates püresinin üstüne böyle etli patlıcanlı sote yapmayı düşünüyorum. Patates var mı? Yok. Ama zaten patates püresi olacağı için pek de sorun değil. Pilavın yanına patates püresi ve patlıcanlı etli sote yapacağım. Cacık, salata bu şekilde olacak. Yine hepsini yapınca sizlere tekrardan kamerayı açarım. İkinci günden herkese merhabalar. Dün anneannemler geldi. Biz yemeğimizi yedik, kahvelerimizi içtik, dinlendik, sohbet, muhabbet, hasret giderdik. Anneannemler sağ olsunlar neredeyse bir otobüs dolusu eşya, erzak vesaire bir şey getirmişler. Şimdi onların bir kısmını sizlere de göstermek istiyorum. Çoğu balkonda ve A D'ye koyduk ve e, tabii bebek eşyaları falan da var. Onun haricinde hediyelerimiz var. Gelen hediyeler çok mutlu ettiler bizleri. Şimdi onları göstereyim.
Burada bir kutu dolusu elmamız var. Şöyle bunlar dağın görülen kısmı. E, makarnalarımız, mercimeklerimiz, pirinçlerimiz ve şu ardiye dolabı falan doldu taştı. Şu an gözükmüyor ama dediğim gibi gösterip göstermediğim o kadar çok şey var ki hatta ortalık hala dağınık. Çok da dağınık kısımlarını da göstermek istemiyorum. Yani Çanakkale'den Bartın'a et bile getirmişler otobüste. Anneannem diyor ki daha getirecektim diyor. Unuttuklarım var diyor. Otobüs almayacak diye korktum diyor. Öyle daha ne olsun. dört beş çuval ama çuval da çuval yani. Böyle bildiğiniz çuval değil. dört beş çuval dolusu geldiler sağ olsunlar. Allah başımızdan eksik etmesinler. Heh, şimdi size hediyelerimizi göstereyim. Öncelikle ana kucağı için anneannemize teşekkür ediyoruz. Buradan anneannemiz gelmedi. Doğumdan sonra gelecek inşallah. O da bir haftalığına, iki haftalığına. Ve bu şekilde çok tatlı. Tolga'la ikimiz bayıldık buna. Buradan yukarıdan kalkabiliyor başı. Şuradan mıydı, şuradan mıydı? İkisinden bir yerisi. Böyle oyuncaklı, manuel bir ana kucağı. Ve ve ve. <laughs> Pusetimiz, otokoltuğu ve puset bir arada sanırım bu. Puset ve otokoltuğumuz için dayımıza teşekkür ederiz. Aynı zamanda bebek arabası, arabası da var. Bebek arabasını getirmemişler anneannemler. Dediğim gibi artık otobüs almayacak diye korkmuşlar. Bu şekilde pusetini getirmişler. Dedim puset daha çok lazım olur şimdiki zamanlarda. Zaten Mayıs Haziran gibi biz de Çanakkale'ye gittiğimizde bebek arabasını kullanma zamanı gelecek artık. O zaman biz de bebek arabasını alırız geliriz dedi. Puset daha lazım olduğu için puseti getirmişler. Bu şekilde pusetimizde hem otokoltuğu ile birlikte puset ve bebek arabamız için dayımıza teşekkür ederiz. Ve tekrardan dayımız ve aynı zamanda eşi canım yengeme teşekkür ediyoruz. Şu şekilde yeni doğan alışverişimizi yapmışlar. Sağ olsunlar, biz bayağı bir e, ha büyüdü ha büyüyecek, işte giyer mi giymez mi, bir de ilk tecrübe olduğu için pek de alışveriş yapamadık. Bu şekilde hem benim yeğenimin küçüklükleri var hem kendi aldıkları falan var. Onlar da bir çanta dolusu kıyafet göndermişler. Aynı zamanda yine e, şu ne oluyor bilmiyorum. Ana kucağım oluyor. Böyle örtülü bir şekilde oluyor. Örtülü bir şekilde oluyor üstü. Ve çantasıyla takım. O da böyle rengarenk, çok tatlı. Ve burada bunun gibi böyle ihtiyaçlarımızı karşılamak amacıyla alınan birçok eşya var. Battaniyemiz olsun. Yine reflü yatağımız var. Anneannemizin hediyesi şu şekilde, daha açmadık. E, burada açıp sileriz.
Bu şekilde yine anneannemizin, büyük büyük anneannemizin ördükleri battaniye var. Bu da bu şekilde bayağı bir çok güzel, çok hoşuma gitti. Hem kız bebeği kullanabilir hem erkek bebek kullanabilir. Böyle çok dikkat çekmeyen e, araba örtüsü olarak geçiyormuş sanırım. Bu şekilde. Yine böyle gösteremediğim birçok böyle artık topladığımız ya da toplayabileceğimiz, toplayacağımız eşyalar var. Böyle küçük küçük detaylar olsun, küçük küçük ihtiyaçlarımız olsun. Onları da karşılamışlar sağ olsunlar. Hepsinden Allah razı olsun gerçekten. Ben de bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Çünkü yarın yepyeni bir video başlatmak istiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kısa mı oldu, uzun mu oldu bilmiyorum ama sanırım kısa oldu. Olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz.